Ne maçtı ama. Bugün oynanan Game 7'la birlikte Boston Miami'yi deplasmanda eleyip Golden State'in finaldeki rakibi oldu. Benim bugün videoyu çektiğim günün sabahında oynandı. Türkiye sabahıyla. Türkiye sabahıyla, Türkiye <laughs> saatiyle. Ben de böyle epik bir maç izledikten sonra neden Game 7'ların epik olanlarını seçmeyeyim? Zaten çoğu Game 7 epiktir ama bu yıl 2022'de çok güzel Game 7'lar izleyemedik. Özellikle Milwaukee, Boston, işte Phoenix, Dallas serileri çok farklı geçen maçlar oldular Game 7'lar. Bunları izleyemedik, daha keyifli izleyemedik. O yüzden ben de son zamanlarda ve gelmiş geçmiş en iyi Game 7'ları size küçük küçük listelemeye çalıştım. Hadi başlayalım. İlk Game 7'ımız, sizi biraz daha geçmişe götüreceğim. Biraz daha diğer serilere göre geçmişte olan bir seri. 2010 Boston Lakers serisi. O zamanlar çok çetin geçen bu rekabette Boston zaten Big Three'yi kurmuş. Lakers Kobe Bryant'la Shaq'sız, Kobe Bryant Shaq'sız bir şampiyonluk kazanmaya çalışıyor. Belki de benim yaş grubumun bir üst katmanında olanlar, 30'lu yaşlarında olanların en nasıl diyeyim, en sevdiği rekabet de o zamanlarda genç yaşlarındayken, işte benim yaşlarımdayken en sevdikleri rekabet olabilir ki açık ara bence en sevdikleri rekabet odur yani. Lakers Boston serisi, serileri diyelim hatta. 2009'da zaten Lakers şampiyonluğu kazanmıştı. 2010'da back to back yapmaya çalışıyorlardı vesaire. Çok güzel bir seri, çok güzel bir çekişmeydi. Biliyorsunuz Pacers kavgasının en büyük aktörlerinden biri Ron Artest. Lakers'la anlaşmıştı. Ya o da çok uzun bir hikaye. Belki onu başka videoda anlatırım. İşte onun suçlanması, işte kaçtı vesaire deyip Pacers tarafından. Neyse. Lakers'a gitmişti. Bu finalde de çok epik bir üçlü var. Bang. Hatta Mike Breen'in dediği Bang sözüyle 79-73 bitmişti. Notlarıma da baktım yanlış olmasın diye. 79-73'e getirmişti maçı. Ardından maç hani böyle anlarda özellikle Game 7'da az skorlu maçlarda kopabiliyor. Ardından hemen Ray Allen'ın çizilen bir set ve 79-76'ya gelen bir skor vardı Game 7'da. Ardından maç acaba yine mi hani geliyor derken işte Kobe Bryant'ın free throw'larıyla 81-76'ya gelen bir skor. Ardından abi yine koptu işte çünkü artık maçın süresi de azalmış. 30-40 saniyelere düşmüş. Maçın süresi yine Ray Allen'a çizilen ama bu sefer Lakers'ın uyanık olduğu bir set. Ray Allen şutu kaçırıyor. Top bir anda karambole kalıyor. Rajon Rondo'nun altını çiziyorum yine üçlüğüyle 81-79'a gelen bir skor. Ardındansa bir genç bir oyuncu 26 yaşında Vucevic değil ya, nereden çıktı Vucevic? Vucevic miydi adamın adı? Şimdi adamın adını tam hatırlamıyorum da işte genç bir 26 adamın tipi aklımda ama ismi aklıma gelmedi. Hatta kontrol edeyim. Neymiş ismi? Vujovic. Vujovic.
Adamın tipi aklımda da ismi aklıma gelmedi şimdi. Her neyse, onun free throw'larıyla Kobe'ye topu getirtmediler. Adam 2'de 2 attı. 26-25, 25-26 yaşında. Çok kritik bir yerde. Belki de Lakers'ı şampiyonluğu getiren free throw'ları soktu. Sonunda ise Celtics sonunda üçlüyü kaçırdı ve maç 83-79'da, kontrol ettim yanlış skoru söylemeyeyim diye. 83-79'da Lakers'ın şampiyonluk da Lakers'ın oldu. Geldik bu 3 seri içinde en yakın tarihli olan seriye, 2019 Sixers Toronto serisi. Çoğu kişinin bildiği, çoğu kişinin ezberinde olan, yakın yakın tarihte olduğu için çoğu kişinin bildiği bir seri ama çok epik bir seriydi. Yine bunun detaylarına inersek ne olmuştu o seride? Siakam'ın sağ turnikesiyle 87-86'dan 89-86'ya getirmişti skoru Toronto. Biraz daha çünkü böyle Game 7'lerde 3-4 sayılık farklar bile insanı rahatlatan, o psikolojik üstünlüğü ele aldırtan minik skorlar psikolojik üstünlüğü kat be kat arttıran etmenlere dönüşüyor. Ardından Embiid'in free throw'larıyla 89-88'e gelen farkta artık süre çok azalmıştı ve Kawhi Leonard'a bir foul yaptılar. Ki Kawhi Leonard'la buluşturmaları iyi oldu Toronto için. Kawhi Leonard iyi bir free throw atıcısıdır normalde. Ama gel gör ki Game 7'ın el titremesi diyelim. Ya da ne diyelim artık, orada işte kaybedersen eleniyorsun, kazanırsan konferans finali, işte NBA finali, nereye gidersen ki şampiyonlukla sonuçlandı. Yani inanılmaz bir stres var orada ve Kawhi Leonard 2'de 1 atıyor. Orada rebound olan Jimmy Butler şimşek hızıyla hiç yarı saha hücumunu beklemeden drive edip sağ turnikeyle işi bitiriyor ve 90-90'a gelen bir skor. Burada artık Sixers momentumu ele geçirdi mi işte zaten 2-3 saniye az bir süre kalmış. Bu sürede de işte uzatmalara götürüp uzatmada işi bitirme kafasında çoğu Sixers taraftarı. Toronto'da hani bir mucize arıyorlar açıkçası. Ve sonra da epik bir son biliyorsunuz. Sağdan gelen, ortadan tepeden topu alan Kawhi Leonard köşeden biraz dolanarak gidiyor ve köşeye kadar gidiyor. Embiid'in altını çiziyorum, çok sıkı takibine rağmen o basketi sokuyor ve Toronto'nun şampiyonlukla sonuçlanacak o yolculuğunun devam etmesine neden oluyor. Zaten burada biliyorsunuz, belki ben de bunu nereden duydum tam hatırlamıyorum ama Amerika'da yapılan bir testlere göre, test diyorum işte, hesaplamalara göre diyeyim. Ne kadar indirgenebilir o da bir soru işareti de neyse. İşte Embiid'in üstünde olması, o anki baskısı, potaya olan açısı, Kawhi Leonard'ın oradan şut kaçırma yüzdesi vesaire, bunların hepsinin totalinde o şutun girme olasılığı %2. O şut %2'lik bir olasılıkla girme şansı var ve Kawhi Leonard bunu sayıya çeviriyor. Gerçekten inanılmaz bir son ve şampiyonlukla sonuçlanması daha da inanılmaz kılıyor. Geldik hepimizin içinde yarım tık, bir tık, iki tık önde olduğunu düşündüğüm bir seriye. Benim için açıkçası öyle. 2016 Golden State Cleveland serisine. Yani nereden anlatmaya başlasanız inanılmaz bir seri. Son artık Cleveland'ın 3-1'den dönüşü, artık bunu bir şampiyonlukla süslemek istemesi. Zaten biliyorsunuz 3-1'den 3-0'dan dönen takım yok. 3-1'den dönen de çok az sayılı takım var. 3-1'den şampiyonluk kazanan hiçbir takım yoktu o ana kadar. Şu anda halen yok. 3-1'den dönüp şampiyon hiçbir takım yok. Sadece Cleveland bunu başardı şu ana kadar NBA tarihinde. 3-1'den dönüp 3-3'e getirmeleri seriyi, ardından bunu bir pastanın kreması şampiyonlukla süslemek istemeleri, diğer taraftan Golden State'in kendi evinde taraftarın etkisiyle buraya kadar işte 3-1'den 3-3'e getirmelerine rağmen Cleveland'da bir darbe daha indirmek istemeleri, yeniden bir şampiyonluk kazanmak istemeleri, back to back, back to back yapmak istemeleri, bunların içindeki en önemli, bu serinin en önemli kızışmaların etmenlerinden biriydi. Kızışma etmenlerinden biriydi. Zaten Game 7'a geldiğimizde İnan abinin deyimiyle bir çamur basketbolu izliyorduk. Yani az skorlu, çoğu Game 7 gibi az skorlu bir maçtı. Dakikalar 1 nokta işte vesaireyi gösterdiğinde, 1 nokta küsür gösterdiğinde Cleveland'da sahneye kim çıkıyordu? Cleveland'ın kralı LeBron James, Block by James, o ikonikleşen bloğu işte burada da görüyorsunuz zaten. 89-89'da bu bloğu vurması, belki de Golden State'in maçı alıp şampiyonluğu alıp gidecekken Cleveland'a burada momentum kazandırması, bir bloktan daha fazlası olması ve sonunda da Cleveland'a şampiyonluğu kazandırması gerçekten çok önemli bir andı. Ardından zaten molayı aldılar. Orada da sonra da öğrendiğimize göre LeBron James'in Kyrie Irving'e topu verin, bırakın Kyrie Irving'i işte ISO oynasın kafasında şeyler söylemesi. Gerçekten yani LeBron takımlarında LeBron'un sözünün geçtiğini gösteren bir kanıt oldu. O an abi Game 7'dasın, head coach vesaire sen söylüyorsun, Kyrie oynasın diyorsun, Kyrie oynuyor vesaire. Yani büyük işi, büyük de bir yine başkasına veriyorsun sorumluluğu ama o sorumluluğu kabul eden de o sorumluluğu verenin de büyük bir yük altına giriyor açıkçası. Orada zaten J.R. Smith'in pick'i, ardından Klay Thompson'dan kurtulup Curry ile birebir kalması Kyrie Irving'in ve birebirde de gerçekten aslında göründüğü kadar olmayan bir şutu sokması ve Cleveland Cavaliers'ın 2016 şampiyonu olması, 92-89'a getirmesi, ardından LeBron James'in yine Kawhi Leonard'da olduğu gibi 2'de 1 atmasına rağmen o tedirginlik, LeBron James'ten bahsediyoruz. Gerçi çok iyi değildi o zamana kadar free throw yüzdeleri ama yine de 2'de 1 atması, 93-89 ve Curry'nin de son üçlüğü Kevin Love'un savunması ve Curry'nin son üçlüğü kaçırmasıyla Cleveland 3-3'e getirip 3-3'ten 4-3 daha doğrusu şampiyonluğu kazanıyor ve şu ana kadar bunu kazanmış ilk ve tek takım oluyor. Videonun sonuna geldik. Böyle videoların devam etmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de size sormak istiyorum. Böyle serinin devam etmesini istiyorsanız ki bence çok güzel bir seri. Ben Game 7'lara bayılırım. Sporun en güzel şeyi bence. Sizin işte abi şu da vardı, şunu unutmuşsun, işte şunu yazabilirsin, şunun videosunu yapabilirsin diyeceğiniz hem konular hem de Game 7'ları yorumlara bekliyorum. İşte şu Game 7 çok epikti, çok güzeldi, şunu unutmuşsun diyebileceğiniz 2000 öncesi veya 2000 sonrası hiç fark etmez. Tüm yorumlarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.